Atatürk o yönü işaret etti. O yönün anlamı şu değerli arkadaşlar. Batı denen demokrasilerde liderler mütevazi evlerde oturur. Ekonomi sınıfı uçar. Basit araçlara binerler. Ama halk zengindir. Doğu tipi tek adam rejimlerinin olduğu yerlerde saraylar büyüktür. Konvoylar uzundur. Uçaklar öyle özel uçaklar, uçan saraylar vardır. Yüzen saraylar vardır. Yazlık saray, kışlık saray, bin odalı saraylar vardır. Ama halk fakirdir. Merkel Volkswagen Transporter arabaya biniyordu, minibüse. Dünyanın en pahalı 10 Mercedes limuzinini onun döneminde üretip dünyanın liderlerine sattılar. Biri Bahreyn'de, biri Katar'da, biri Ürdün'de, biri Birleşik Arap Emirlikleri'nde, biri Suudi Arabistan'da. Ayıptır söylemesi, ikisi de bizde. Bugün sabah ikisi birden Anıtkabir'deydi.